Evet, yirmi bir sıfır dokuz. Ben de şöyle kameramı açıyorum ve programımıza başlıyoruz değerli misafirlerimiz, değerli liderlerimiz. Hoş geldiniz hepiniz. Şu anda Pro Business Marketing Team olarak yaptığımız haftalık liderler toplantısındayız ama konunun önemine istinaden yönetim olarak aldığımız kararda bu programı herkese açtık. Çünkü özellikle çalışma sistemimizle alakalı, işin mekaniğiyle alakalı zaten bildiğimiz ama daha da iyice ezber etmemiz gereken konular olduğunu düşünüyoruz ve sunumda neler bizi bugün bekliyor onlardan bahsetmek istiyorum size arkadaşlar. Bugün konu başlıklarımız bir kayıt linki, iki aktiflik, seviye, anlık eşleşme nedir, ekibim nedir, kariyer ve şartlarını önümüzdeki haftaya özellikle sadece tek bir konu olarak ayırdım. Bu sunumun devamında kariyerler ve şartları ile ilgili konuşuyor olacağız değerli misafirlerimiz diyorum ve başlıyorum. Öncelikle kayıt linkiyle başlamak istiyorum. Kayıt linki nedir? Kayıt linkimiz bizim dijital imzamız. Bugün bu işe başlamak için birilerinden link aldınız ve bu işe birilerini dahil etmek için link gösteriyorsunuz. Bakın ekranda hem telefon üzerinde hem de bilgisayar üzerinde kayıt linkinin nerede yer aldığını gösteriyorum. Telefon üzerinde açtığınızda hemen üye kayıt linki yazıyor ve bir siyah bir yeşil kutucuk var. Siyah kutucuğu tıkladığınızda telefonda sizin kayıt linkiniz kopyalanmış oluyor ve siz göndermek istediğiniz kişiye bu linki ama WhatsApp'tan ama diğer mesaj uygulamalarından gönderebiliyorsunuz. Yeşil kutucuğu tıkladığınızda aynen siyah gönderdiğiniz siyah linkin içi açılıyor. Orada da kişinin bilgilerini siz eğer yanınızdaysa bu kişi hemen doldurup sayfasını aktif hale getirebiliyorsunuz. Bu bizim dijital imzamız. Bu her şeyin başladığı yer. Sistem bizi bu link üzerinden tanıyor. Sistem bizim bütün satışlarımızı, bütün takiplerimizi bu link üzerinden yapıyor. Bizden sonra gelecek olan satışları buradan takip ediyor değerli misafirlerimiz. Bu link mutlaka WhatsApp'ınızda, mesajınızda, herhangi ulaşabileceğiniz bir yerde kayıtlı olmalı. Şiddetle tavsiye ederim. Anında linkinize ulaşabilmek için. Bazen internet olmuyor, sayfayı açamıyorsunuz, sayfaya giremiyorsunuz ama anında işi bitirmeniz gerekiyor. Doğru değil mi? Aytika Hanım, bana katılıyorsunuz bu konuda. Hemen herhangi bir yerde kayıtlı elimizin altında olmalı. Dijital imzamız bizim dükkanımızın aslında anahtarı. Bu derece özenli bir şekilde bu linke önem gösterin lütfen.
Hayat bu linkle başlıyor. Bu linkle bizim hayatımız devam ediyor. Kayıt linki. Neymiş? Dijital imzamız ve sayfamızda bulunduğu yerleri iki tarafta da göstermek istedim. Telefon üzerinden ve bilgisayar üzerinden. Birinci konu başlığımız kayıt linkiydi. İkinci konu başlığımızda aktiflik değerli misafirlerimiz. Yani online mağazamızı açmak. Biz bunu her ayın birinde, her ayın başında bir kültür olarak da bütün ekibimize aşıladık ve biz bu sistemde çalışıyoruz. Bu arada ayın biri ile ayın sonu otuz veya otuz bir hangi güne geliyorsa bu iki tarih arasında aktiflik yapabilirsiniz. Ayın birinde aktiflik yapmak gibi bir mecburiyeti kimsenin yok. Ayın birinde de aktiflik yapsanız, ayın on beşinde de, ayın otuzunda da aktiflik yapsanız o ana kadar ki bütün ciroları alırsınız. Ancak biz ne diyoruz? Bizim bir Fokus Akademi kültürümüz var. Bizim bir çalışma sistemimiz var. Prensiplerimiz var. Biz nasıl yaparsak bizim ekiplerimiz de aynı şekilde bizi takip edecekler. Öyle değil mi Nilgün Hanım? Öyle değil mi Neşe Hanım? Biz ne yaparsak ekiplerimiz bizi takip edecekler. Dolayısıyla ayın birinde aktifliğin önemi bu. Ayın birinde aktiflik demek ciddiyet demek. Ayın biri aktiflik demek, evet ben bu işte varım demek. Ayın biri aktiflik, ben bu kültüre sahip çıkıyorum demek. Ayın biri aktiflik, ben dükkanımı tam zamanında açıyorum demek. Örneğin burada esnaf Sayın e, Nilgün Çelik var. Her gün aksatmadan o dükkan ama beşte ama altıda açılıyor. Doğru mu Nilgün Hanım? Her gün. Kesinlikle. Osman Bey, her gün o dükkan açılıyor. E peki biz neden ay başında dükkanımızı açmayalım? Lütfen buna bu gözle bakın. Bu sunumun bir amacı da böyle bir farkındalık oluşturmak olsun. Aktiflik, yani online mağazamızı açık hale getirmek. Aktiflik için üç yüz yetmiş beş P V lazım bize. üç yüz yetmiş beş P V'lik alışveriş. Bazı ürünleri direkt üç yüz yetmiş beş P V'lik bir alışveriş var bu işin içinde. Bazı ürünlerde de çeşitli ürünleri toparlayıp üç yüz yetmiş beş P V yapmamız gerekiyor. Rakam olarak bazen bu bin beş yüz liraya da üç yüz yetmiş beş P V'ye ulaşabiliriz. Bazen iki bin beş yüz lirayla da ulaşabiliriz. Önemli olan üç yüz yetmiş beş P V'yi yakalayabilmek.
Ay içinde yaptığınız bir alışveriş, örneğin birinci alışverişiniz iki yüz P V tuttu. üç gün sonra ya da ertesi gün veya beş gün sonra bir alışverişte yaptığınız yüz yetmiş beş P V tuttu. Yani üç yüz yetmiş beş P V'yi tutturdunuz. Yine aktif olursunuz. Sorun yok. Ya ben aktiflik, ya işte şu kadar az ödedim, ya işte olmadı. Problem yok. Ay içinde yaptığınız alışverişler üç yüz yetmiş beş P V'yi toplarsa aktifsiniz arkadaşlar. Ama biz ne yapıyoruz? Bunun önüne geçmek için ayın birinde, hatta akşam on ikide yarışaraktan dükkanlarımızı açıp online mağaza, mağazamızı aktif hale getiriyoruz. Aktiflik çok önemli. Sen aktif değilsen ekibin aktif olmaz. Sen aktif değilsen sisteme, programa yetişemezsin. Hedeflerine geç kalırsın. Sonra ayın yirmisi olur, aktiflik yaparsın. Tüh, ay başı geldi. Ayın birine gene mi aktiflik yapacağım pozisyonuna düşersin. Bunu yaşayan birçok vardır değil mi içimizde arkadaşlar? Özellikle aktifliğin üzerinde biraz daha fazla duracağım bugün. Ya da ayın yirmi üçünde, yirmi dördünde, yirmi sekizinde platin bir girişiniz oldu. Arkadaş ayın birinde tekrar aktiflik lazım. O üç yüz yetmiş beş P V'yi tekrar almak lazım. Aday diyebilir ki ben zaten yeni yirmi bin liralık on sekiz ürün aldım. Problem yok. Doğru. Geçen ay aldın. Akt-, ürünü aldın. E, platin seviyeye çıktın. Hadi bakalım ay başı dükkanımızı açmamız lazım. Katılıyorsunuz değil mi arkadaşlar? Değerli liderlerim, katılıyorsunuz bana. Yani ayın başında aktiflik yapmak aslında bizim işimizi de kolaylaştırıyor.
Evet.
Bir daha artık üç gün sonra mı, beş gün sonra mı, on gün sonra mı böyle bir derdimiz yok. Sizden sistem özellikle şunu bekliyor. Siz ve ekibinizdeki kişiler dahil olmak üzere kültürümüz gereği lütfen ayın birinde aktifliklerinizi yapın. Hemen kazançlarınızı görmeye başlayın. Hemen sağ sol eşleşmeleriniz gelmeye başlasın. Biliyorsunuz yapılan aktiflikler de bizde ciroya sayılıyor. Çok önemli. Devam ediyorum. Aktifliği geçtik. Şimdi de seviye, komisyon, indirim ve kazanç oranlarımıza biz seviye diyoruz. Yani kişisel sayfalarımızdan yaptığımız alışverişler bizim kazanç oranlarımızı ve indirim oranlarımızı belirliyor. Neydi bunlar? Bronz, gümüş, altın ve platin seviyeler. Bronz seviye için beş yüz P V'lik alışveriş yapmak lazım. Gümüş seviye için bin üç yüz P V'lik bir alışveriş yapmak lazım. Altın seviye için iki bin beş yüz P V. Platin beş bin P V ve bunu kendi kişisel sayfalarımızdan yapmamız lazım. Bakın sağ üst köşede platin yazıyor. Görüyorsunuz değil mi? En sevdiğim, imkanı olan herkese tavsiye ettiğim başlangıç.
P V oranlarına lütfen bu seviyede de dikkat edin. Kişiler bu seviyelerde, yani beş yüz P V olmadan, iki bin beş yüz P V olmadan bronz olamaz, altın olamaz. dört bin dokuz yüz doksan dokuz P V dahi olsa platin olamaz. Kişi altın seviyesindedir. Bir dahaki alışverişi için iki bin beş yüz P V'lik alışveriş yapması lazım. Kişi bronz seviyededir, beş yüz P V. Altın olmak için iki bin P V'lik alışveriş yapması lazım. Ben altın olurken örnek vereyim sekiz bin lira harcadım. Ama iki bin dört yüz doksan dokuz P V'de kaldım. Hayır, sen gümüş oldun. Çok ince konular, lütfen dikkat edin. Ya da adaylarınız, örnek vereyim, iki bin dört yüz P V'ye geldi. Hadi bir tane daha bir omega alalım da sen altın seviyeden başla. Çünkü bir daha altın olmak için sıfırdan, e, iki bin beş yüz P V'yi isteyecek sizden. Sıfırdan derken yani yükseltme P V'sini isteyecek tekrar. Çok önemli arkadaşlar. Peki kazanç ve komisyon oranlarımız ne? Bronz dedik. Bizim ilk adım başlangıcımız. Referans primi yüzde on beş. Organizasyon primi yüzde yedi. Liderlik matching primi yüzde yirmi. Ürün indirimi yüzde on beş. Bronz seviye bize ve adaylarımıza bunları kazandırıyor. beş yüz P V'lik bir başlangıç. Bakın özellikle rakam konuşmuyorum. P V'lere dikkat edin lütfen. Kariyer ve seviyelerde P V'ler önemli. Bronz on beş, yedi, yirmi, on beş. Gümüş seviyeye geliyorum. bin üç yüz P V. yüzde yirmi referans primi, yüzde dokuz organizasyon primi, yüzde yirmiden başlayan liderlik primleri ve yüzde yirmi ürün indirimi. Gümüş bin üç yüz P V. Devam ediyorum. Altın komisyon seviyesi. İyi bir başlangıç seviyesi. yüzde yirmi referans primi, yüzde on bir organizasyon primi, yüzde yirmi liderlik primi ve yüzde yirmi ürün indirimini kalıcı olarak sabitleyen bir seviye. iki bin beş yüz P V'lik bir alışveriş ve iyi bir başlangıç seviyesi. Ve benim herkese, imkanı olan herkese önerdiğim ve sizin de önermenizi tavsiye edeceğim başlangıç seviyesi, mükemmel seviye platin. beş bin P V'lik bir tüketim. Ki az önce Memiş Bey gruba bir liste attı, bir kampanya attı. Biraz sonra onu da paylaşacağız. Platin olmak için beş bin P V lazım. Yani bugünkü tüketimle ortalama yirmi bin liralık bir tüketim diyelim. Ama geçen aylarda ne vardı? Bir transdermal kampanyamız vardı. Bantlarla on bir sekiz yüzde platin olunuyordu. İşe başlangıç için değerlendirilebilir. Ama önemli olan bakın yine platin ve beş bin P V. yüzde yirmi iki referans primi, yüzde on üç organizasyon, yüzde yirmi liderlik ve yüzde yirmi beş ürün indirimi değerli misafirler, değerli liderlerim. Ömür boyu kalıcı sabit. Bir defa platin ol, gerisini unut. Bir de bu başlangıç seviyelerin şöyle bir önemi var. Siz adayınıza işimizi anlattığınızda aday size Atike Hanım, Gülhan Hanım hangi seviyedesin dediğinde mükemmel bir aday var karşında, platin başlamaya müsait. Dedi ki ben gümüşüm. O zaman ben de gümüş başlasam iyi olacak galiba. Katılıyorsunuz değil mi bana arkadaşlar? Ya da dese ki Gülser Hanım hangi seviyedesin? Platin. Ben de platin başlayacağım. Doğru mu? Kim var burada? Yasemin Hanım. Hangi seviyedesin? Platin. Yasemin platinse ben de platin olacağım. Nermin platinse ben de platin olacağım. Yani adayınız sizi burada da kopyalayacak değerli misafirler. Değerli liderler. O yüzden bir an önce kendimiz ve adaylarımızı platin seviyeye çıkartmamız lazım. Bu işin maksimum kazancı, maksimum indirimi ve en kaliteli kazanç platin. beş bin P V. Rakamlara takılmayın. Özellikle kariyer ve seviye yükseltmede P V'ler odaklanın arkadaşlar. Bunları lütfen lütfen kaçırmayın. Devam ediyorum. Anlık eşleşme. Anlık olarak cirolarımız ve organizasyondaki kişi sayısını gösteren ekran. Bakın okla görüyorsunuz. Kaç kişi var organizasyonumuzda? Sağ ve sol organizasyonumuzdaki ciro ne? Anlık olarak takip ettiğimiz yer. Yani ben neredeyim? Biz neredeyiz? Bunu gördüğümüz ekran. Çok önemli. Bakın buradaki eşleşme oranları üzerinden para kazanıyoruz biz. Para. C V değerleri burada işte gündeme geliyor. Anlık eşleşmelerden para kazanıyoruz. Sağ organizasyonda bin dokuz yüz yirmi dokuz kişi var. Sağ organ, sol organizasyonda sekiz yüz on yedi kişi var. Ne kadar çok o kadar iyi. Anlık eşleşmeyi ve cirolarımızı buradan takip ediyoruz. Ay bitti değerli misafirlerimiz. Ay bitti.
Hesaplamalar yapıldı. Yeni ay başladı. bir Kasım'da başladı. Eşleşmeler alındıktan sonra bu rakamların kısa tarafı sıfıra düşüyor. Neden? Çünkü sistem hak edişlerinizi size orada veriyor. Bize orada veriyor. Uzun kolda kısa taraftaki rakam kadar eşleştiği rakamı da düşüyor. Kalan rakamı C V ve P V yani kariyer ve ciro olarak bir sonraki aya devrediyor. Ve biz yeni çalışmalarımızı hep bu rakamların üzerine yapmış oluyoruz. Bu da bize şirketimizin sunduğu en önemli güzellik ve farklılıklardan bir tanesi. Birçok şirkette ay bittiği zaman iki taraftaki cirolar da sıfırlanır. Ya kariyere saymaz, ya ciroya saymaz, ya tamamen sıfırlanır. Lütfen I A M Net'te çalışmanın farkına varın. Bu sistemin farkına varın. Anlık eşleşmeyi de buradan takip ediyoruz. Bugünkü sunumum benim bu kadar. Paylaşımımı durduruyorum değerli misafirler. Şuradan